Aşılar niçin yapılır? Her şeyden önce hastalığı engellemek için geliştirilir. Aslında hepimizin bildiği gibi 2020'li yılın başında çok yoğun, hızlı, devinimli bir sürece girdik. Bir pandemi dönemine girdik. Bu dönemde özellikle belli tıp insanlarının çok yoğun çalışmaları sonucunda çok hızlı bir şekilde bir takım ilaçlar ve aşılar geliştirilmeye çalışıldı. Ve yapıldı da. Bunların amacı virüsün yayılmasını engellemekti. Her ilaçta olduğu gibi bütün aşılarda da bir takım istenmeyen yan etkiler muhakkak vardır. Salt iyilik veya salt doğruluk diye bir şey yoktur. Virüse bakacak olursak biz virüsün en önemli yan etkilerinden bir tanesinin ciddi, yaygın damar tıkanıklığı, damar içi trombozlar olduğunu biliyoruz. Biz o güne kadar hiç görmediğimiz oranda atar veya toplar damar içerisinde pıhtılı hastalar görmeye başladık. Tabii bu ciddi ölüm ve sakatlık haliyle karşımıza çıkıyordu. Tabii bu hastalığın yayılma hızını yavaşlatabilmek için yapılan aşıların da bir takım yan etkileri vardır. Özellikle Avrupa İlaç Ajansı bu konuda aşılar üzerinde çalışma yaptı. Aşıların tromboz etkisini ortaya koydu. Fakat bu tromboz etkisi, yani aşıların damar tıkanıklığı yapıcı etkisini hastalığın kendisiyle mukayese edecek olursak aşılar çok masum kalıyor. Elbette aşıların damar tıkanıklığı gibi bir yan etkisi düşük de olsa var, binde bir de olsa var. Fakat hastalığın kendisine baktığımız zaman hastalığın bu yan etkisi çok çok yüksek oranlarda gözüküyor ve aşı da hastalığın bireylere bulaşmasını engelleyen bir ilaç olduğundan dolayı biz aşıyı damar tıkanıklığı yapıyor diye suçlayamayız.